Ağzıma sıçtı bir de iyi misin abla diyor.
Ay, yok bir şey yok. Alt tarafı 500 metre süründük.
Anam anam anam. Anam anam anam. Etme dedim, gitme dedim.
Şimdi Uzay.
Ne?
Beni dedim, bindirme dedim. Şey.
Ya şimdi belediye sen gel yolun ortasına tümsek koy.
Lan
Ne işi var o tümseğin orada yolda yani.
Allah Allah.
Anam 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 ölüyorum anam. Anamı çağırın anam.
Ya Çağrı 2 dakika rahat durmuyor be kardeşim be.
Giyemedim gelinliğimi, yaksın kınamı anam. Motorlarda mı öleceğim?
Motora bindik buraya geliyoruz, bırak bırak ben ölürüm diye.
Bu nasıl bir ağıt be kardeşim ben.
Allah belanı vermesin. Kız da travma oluşturdu.
Neyse abla dur da arka kaldıracağız, önü geçtik.
Seni bir kaldıracak şimdi. Ama daha.
<laughs> Abla ne oldu? Ara gaz veriyor abla.
Varıldım da ölmedim.
Motorun sesi kulaklarında çınlıyor herhalde.
Travma oldu. Narkozdan sonra ara gaz veren çocuk vardı ya, hatırlıyor musun? Viteste işte. O geldi. Su tut tut tut.
Katil motorcu nereye gitti lan?
Abla motor yaşım 53, beni motor kendine çekiyor. Motor yaşım da yanlış anlaşılacak oğlum.
Katil motorcu ne piç.
Tövbe.
Of. Of.
Bu.
Of.
Motor eş.
Anam anam anam. Şera.
Bir şey olmaz, hastaneye yetiştir, hastaneye yetiştir.
Şera.
Oğlum ne yapıyorsun?
Ağzıma
Şera.
Ah beni dışarıya yalnız bir.
sıçtı. Tamam bırakın ben giderim ya, ben giderim ya, beni bırak. Yok ben giderim, siz beni bırakın ben giderim.
Adam öldü amına koyayım, biz hastaneye götürürüz. <laughs>
Motoru kilitleyip bayılıyor. Motoru kilitliyor.
Oğlum karnım ağrıdı lan.
Of.
Motoru kilitleyip bayılıyor. <laughs> Kafayı yersin.